Selamlar herkese. LGS için artık geri sayım başladı ve hepimizin aklında o tek büyük soru var. İşte bu sorunun cevabını bulmak için son 5 yılın verilerinin derinliklerine dalıyoruz. Amacımız ne mi? LGS'nin adeta şifrelerini kırmak, odağımızı en kritik noktalara çevirip nasıl daha akıllıca, daha verimli çalışırız bunu göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte o meşhur soru. Ya çalışıyorum ama doğru yere mi odaklanıyorum? Kısıtlı zamanımı en verimli nasıl kullanabilirim diyorsanız tam doğru yerdesiniz. Merak etmeyin, cevaplar tahminlerde falan değil, son 5 yılın gerçek sınav verilerinde saklı. Gelin bakalım o veriler bize ne fısıldıyor. Analize başlamadan önce şöyle bir oyun alanını tanıyalım, değil mi? Biliyorsunuz LGS iki temel bölümden oluşuyor. Sözel ve sayısal. Sözel bölümde Türkçe 20 soruyla adeta başrolde. Yanında da onar soruyla inkılap tarihi, din kültürü ve yabancı dil var. Sayısal bölüme geçtiğimizde ise 20'şer soruyla matematik ve fen bilimleri masaya ağırlığını koyuyor. Bu tablo stratejimizi kurarken hangi dersin ne kadar önemli olduğunu bize çok net gösteriyor. Şimdi ilk durağımız sözel bölüm. Gelin buraya biraz daha yakından bakalım. Evet, bu bölümde bir sürü konu var ama aralarından biri var ki resmen bir süperstar gibi parlıyor ve sınavın sonucunu tek başına değiştirebilecek güce sahip. Peki neymiş bu başarının anahtarı olan beceri? İşte cevap tam da burada. Gözümüzün önünde duruyor. Sanki Türkçe testinin bir röntgenini çekmişiz gibi, değil mi? Bakın tabloya. Pastanın o kocaman dilimini görüyor musunuz? Neredeyse yarısı. Tek bir konudan geliyor. Parçada anlam. Yani okuduğunu anlama ve yorumlama becerisi. Tabii ki sözel mantık, görsel okuma, dil bilgisi. Bunlar da önemli ama hiçbiri paragrafın bu tahtını sallayamıyor bile. Kral o. Demek ki olay şu. Türkçe'de zirveye oynamak istiyorsanız, altın kuralınız paragraf sorularında ustalaşmak. Her sene istisnasız 8 ila 10 soru buradan geliyor. Bu, testin neredeyse yarısı demek. İkinci sırada da sözel mantık ve görsel okuma soruları var. Yani strateji aslında çok net. Ve bu yüksek puan getiren konu mantığı sadece Türkçe'de yok. Mesela İnkılap tarihinde Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye ünitesi, din kültüründe ise din ve hayat ile zekat ve sadaka konuları her sene en çok sorunun geldiği kaleler. Bu bize nereye odaklanmamız gerektiğini çok güzel bir şekilde gösteriyor. Tamam, sözel cepte. Peki gelelim sayısal bölüme. Oradaki durum ne? Şimdi rotamızı matematik ve fen bilimlerine çeviriyoruz. Bakalım veriler bize hangi konular için bunu mutlaka bilmelisin diye bağırıyor. Matematik testine baktığımızda konuların Türkçedeki gibi tek bir yerde toplanmadığını, daha dengeli bir dağılım olduğunu görüyoruz. Ama bu denge içinde bile öne çıkan iki ana direk var. Bir tarafta çarpanlar, üslü ifadeler ve köklü sayılardan oluşan sayılar dünyası, diğer taraftaysa cebir ve denklemler. Matematik kalesini resmen bu iki direk ayakta tutuyor.
Rakamlarla konuşmak gerekirse sayılarla ilgili o temel konulardan 4 ila 6 soru geliyor. Cebirsel ifadeler ve denklemlerdense 4 ila 8 soru. Bu ne demek? Bu iki konu grubuna hakim olmak, matematik netlerinizi doğrudan yukarı fırlatacak en garantili yol demek. Onların hemen arkasından da geometri ve veri analizi geliyor. Ve şimdi fen bilimleri, bakın burada öyle bir ünite var ki adeta bütün dersin şifresini tek başına çözüyor. Evet, tahminler doğruysa sahneye DNA ve genetik kod çıkıyor. Bu grafik zaten her şeyi özetliyor. Bakın, DNA ve genetik kod ünitesinden gelen soru sayısı bazı yıllar 2'ye düşse de bazı yıllar 8'e kadar çıkabiliyor. Bu öngörülemez ama yüksek potansiyelli hali onu fenin en kritik, en öncelikli konusu yapıyor. Hemen ardından da madde ve endüstriyle enerji dönüşümleri geliyor. Güzel. Tüm bu analizi bir toparlayalım şimdi. Diyelim ki zamanınız gerçekten çok kısıtlı ve sadece şunu bilirsem çok yol alırım dediğiniz konulara odaklanmak istiyorsunuz. İşte o altın bilet değerindeki konular. İşte karşınızda LGS başarısının 3 temel taşı. Türkçe'de parçada anlam, fen bilimlerinde DNA ve genetik kod, matematikte ise sayılar ve cebir. Bu üç alana yatırım yapan bir öğrenci, sınavın adeta omurgasını sağlam bir şekilde kurmuş demektir. Verilerin bize söylediği en net, en güçlü mesaj bu. Harika. Artık hangi konuların bize daha fazla puan getireceğini biliyoruz. E peki, şimdi ne olacak? Bu bilgiyi bir kenara yazıp unutacak mıyız? Tabii ki hayır. Unutmayın, bilgi onu kullandığınız zaman güce dönüşür. İşte yapmamız gereken şeyin adı bu. Çok basit. Stratejik çalışma. Ne demek bu? Yani her konuya aynı mesafede durmak, hepsine eşit zaman ayırmak yerine bizim için en değerli olan şeyi, zamanımızı ve enerjimizi sınavda bize en çok puanı getirecek konulara odaklamak. Verimlilik dediğimiz şey tam da bu zaten. Az zamanda çok ama çok iş başarmak. Bu analizin sonunda size sadece bir soru bırakıyorum. Şu an elinizdeki çalışma planı, az önce gördüğümüz bu gerçeklerle ne kadar uyumlu? Eğer cevabınız pek değilse, belki de planınızda küçük ama çok etkili bir güncelleme yapmanın tam zamanıdır. Unutmayın, kazananlar en çok çalışanlar değil, en akıllıca çalışanlardır.